Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Bu videomuzda yeni bir içerikle karşınızdayız. Resfebe ile hadisler. Zaten manevi olarak fevkalade lezzetli olan hadis öğrenimini bir zeka oyunu olan resfebe ile biraz daha eğlenceli bir hale getirmek amacıyla böyle bir içerik hazırladık. Siz de gerek kendiniz, gerek çocuklarınızla, gerekse öğrencilerinizle bu eğlenceye dahil olarak umarız keyifli zaman geçirirsiniz. Peki nedir resfebe? Resfebe, kelime veya kelime gruplarının bazı resimlerle ya da sembollerle anlatılmasına dayanan bir zeka oyunudur. İsterseniz gelin resfebenin mantığını anlamak amacıyla aşağıdaki örneğimizi bir inceleyelim. Bakın burada bir tanecik N harfi var. Düşünmeniz için biraz zaman vereyim. Bu N harfi bize bir kelimeyi anlatmakta. Acaba ne olabilir? Evet, cevapları bulabildik galiba. Bir bakalım, inceleyelim. Bakın burada bir tanecik N harfi var. Düşünüyorum, şöyle bakıyorum ne olabilir acaba diye. Bir tane N, bir N. Olamaz değil mi? Ama burada bir tane bir N görüyorum ben. Bir N olmayacağına göre birin eş anlamlısı N, burada tek bir N görüyorum. Tek bir N. Tek artı N dediğim zaman bana bu resfebenin cevabını vermiş oluyor. Cevabımız, evet, sizin de muhtemelen bulduğunuz üzere tek N olacak. İşte resfebe bu şekilde olabileceği gibi resim ve harflerin karışımıyla da olabilir. Mesela ekranda gördüğünüz resfebe hadis örneğini beraber çözmeye, mantığını anlamaya çalışalım. Bakın, normalde büyük bir B var. Evet, burada bize B veriyor. Buradan ayak izleri gelmiş. Ayak izi. Ne olabilir bu? Burada bir kelime tamamlayacak. Ayak izinin izini alıyorum. Biz oldu. Evet, burada bir de i var. İ harfini de aldım ve ilk kelimem ortaya çıktı. Bizi. Evet, resfebede bazen renklerin de çok önemli bir yeri olabilir. Bakın mesela burada kırmızı bir renk görüyoruz. Kırmızının hemen eş anlamlısını düşüneceğim. Kırmızının eş anlamlısı al. Bakın Arapça bir harf gelmiş buraya. Bu harfimiz dat harfi. Burada da bir zamanı bildiren bir saat var. Saat, aldat saat. Aldat zaman olamayacağına göre eş anlamlısı ya da çağrışım yaptıran kelimeleri düşünmem gerekiyor. Ve zamandan hareketle an hecesi karşıma çıkıyor. Ne oldu? Bizi aldatan.
Diğer kelimemize bakalım. Yine B harfi burada bizi karşılıyor. Yine ayak izimizden iz, biz oldu. D harfi geldi. Aynı şekilde yazıyorum. Burada bir resim gelmiş. Bu resim bize ne anlatıyor? Fen bilgisi dersini anlatıyor değil mi? Deney tüpleri var. O zaman buna fen diyebilirim. Ama bizden kelimesi çıkmış burada. En hecesini nasıl veriyor? Fen, evet zihnimde hemen fen yazıyorum. Fenden eksi F harfini çıkartıyorum ve bana çıkan sonuç N hecesini veriyor. Bizi aldatan bizden oldu. Son kelimemize bakalım. Bakın burada bir parmak var, dokunuyor. Dokunmanın eş anlamlısı değmek. Fiilimizin kökünü aldık. Bir Türkiye haritası görüyoruz burada. Türkiye haritasında bir ilimiz işaretlenmiş. Hemen buradan da il hecesini çıkartabiliyorum. D, aynı şekilde D harfini aldım. Bakın burada 1 var. 1 eksi B'yi çıkartmışım. Yani şöyle bir işlem yapmam gerekiyor hemen zihnimde. 1'den eksi B harfini çıkarttığım zaman çıkan sonuç ir hecesidir diyorum. Ve hadisim bizi aldatan bizden değildir oluyor. Bundan sonraki resfebe hadisler için 1 dakikalık süreniz olacak. Ve ardından cevaplar gelecek. Dilerseniz sorular ekranda belirince videoyu durdurup kendinize ekstra zaman verebilirsiniz. Ha, bu arada videonun sonundaki hadisin ne olduğunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hazırsanız haydi gelsin hadislerimiz.